Arkadaşlar hepinize selamlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte lobilere girip 660 UC'ye dağıtacağız arkadaşlar. 13. sezonda bunu yapmıştık ve 1.1 milyon izlenmiş. Şimdi de bunun serisinin ikincisini yapıyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle güzel videolar yani lobide takım konuşma videoları için like atmayı unutmayın. Ayrıca bana zaten destek olmak istiyorsanız videoya kardeşlerim like atarsanız çok çok sevinirim. Sizin için like atmak 2 saniye benim büyük emeklerimin karşılığı vermiş oluyor arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde lobilere girmeden önce per uc'lerimizi satın alalım. Evet arkadaşlar sitede 850 liralık bir bakiyemiz var. Arama yerine PUBG uc yazıyoruz ve ilk çıkan sonuca tıklayıp uc'lerimizi alacağız. Burada 900 lira olmuş 8100 uc fakat biz lobilerde dağıtmak için şuradan 10 adet almak istiyoruz. 10 adet diyelim 850 liraya tekabül ediyor. Alışverişi tamamla onaylıyorum ve burada pinlerimi göreceğim arkadaşlar. Daha sonrasında zaten bu uceleri patır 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 lobilerde dağıtacağız. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Siz de açıklama kısmındaki linke tıklayıp e, ve yorumlarda başa sabitlediğim linke tıklayıp per e benim linkimle kayıt olduktan sonra %2 bonuslu PUBG mobil uc alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde lobilere girmeye başlayalım. Evet Evet arkadaşlar chat gözüksün diye şu anda kameramı sağ tarafa aldım ve hızlı bir şekilde chat'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan rastgele birisine tıklayalım ve lobisine doğru gidelim. Ekle demiş avcı 00000 takıma davet diyelim ve gönderelim bakalım neler olacak. Evet hiçbir şey olmadı. Şöyle yapalım, bayraklara gidelim abi o zaman. Bir saniye, şöyle bayrak, bayrak, bayrak. Hemen bayraklara bakalım. Bayraklarda böyle RP işareti yanmayanlara bir gidelim. Bulamıyorum. 4 dört? Selamünaleyküm. Leikun selam. Nasılsınız? Kur'an çarptı. Ne oldu? Ne Kur'an çarptı? Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abi ne yapıyorsun? İyiyim kardeşim sen ne yapıyorsun? İyiyim nasılsın abi? İyiyim ne yapayım böyle çok tutan bir video serimiz vardı. Lobilere girip UC dağıtma serisi soru soracağım bilirsiniz. 660 UC'ye göndereceğim. Royal Pest alabilirsiniz. Katılmak ister misiniz yarışmaya? Ya ya. Yalan atma. Yok. Vallahi anlatıyorum ben. Niye, niye, yalan atayım oğlum işte bak bu video için 850 liralık ucu aldım. Videonun gelirleriyle 2 milyar 3 milyar. Obo parayı kıracağım. Şak. Para 30'a 40'a katlanacak. Allah Allah alacağım valla ozunu alacak. Allah parayı, Aşak. parayı Aşak. kıracağım ha. Allah var ya ben. Tamam hazır mısınız? Hazırız abi. Siz sırayla soruyu soracağım ilk başta Halil'e sonra Furkan'a sonra Tolga'ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız abi. Tamam Halil burada <laughs> mısın? Halil, Halil ölü. Tamam ben Tolga'dan başlayayım Halil gelene kadar o zaman. Tolga hazır mısın soruyorum soruyu. Çok o kadar basit sorular soracağım ki yani herkese rp vermek istiyorum yani. Ben soru fazla sormayacağım öyle söyleyeyim. Tamam abi. 5 saniye süren var. Evet. Tamam. En küçük harita. Sana mı? Maalesef en küçük harita şu anda Livik. Maalesef Royal Pass'i kaybettin Tolga. Çok özür diliyoruz. Sıra Furkan'da. Furkan hazır mısın? Hazırım abi. Kolay sor abi. Tamam kolay soruyorum. Tono haritasına özgü iki tane silahtan bir tanesi. QBZ. Doğru cevap. Bir de öbürünü de bilir misin? Öbürünü de Öbürkünü... Abi sen bir tanesini sordun tamam, bana. Tamam bir tanesini sordum zaten. Öbürü de neydi? Mini 14'ün yerine... Mini 14 değil de... Mini 14'ün yerine... Neydi o? Q ile başlayan. O da QB olan Bu... ama öbür harfi Q... neydi o ya? Hmm. Q -B -L mi abi neydi bilmiyorum <gülüyor> <Hiç> <gülüyor> Maalesef. tamam. uydu ama QBS <laughs> dediğin içinde zaten Royal P'si zaten otomatikman kazanmış oluyorsun. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ee, Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin Ali. Şimdi ben Furkan'a... Abi sesim geliyor mu ya? Ha, vallahi şimdi geliyor. Tamam abi. Furkan ne oldu lan? UC mi kazandı? 660 <laughs> UC'ni gönderdim. Ya yürü git hadi ya. Abi sen şimdi bizi videoda paylaşacaksın mı? Evet paylaşacağım. Furkan köyündeki çocuklara ne yapacağız? Aka çıldıracak çıldıracak <laughs> Allah'cım. En çok mermi alan silah. Allah kim bilmen lazım. M249 doğru cevap. Bravo. Bravo. Maalesef burada maalesef burada Tolga'yı şeysiz gönderdik. Royal Pass siz ama ikiniz kazanmış oldunuz. Hayırlı uğurlu A olsun. Abi yemin yine. Allah <laughs> belamı versin abi. ki bak kazandım. Bak. Ben... Gönderdim sana da. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay. Merhabalar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne diyorsunuz lan? Tamam takımdan atıldık. Çok güzel abi. <laughs> Selamünaleyküm. Ha kalsın. Onun o Ne oldu? Oha. Dur bir ses al. Selam abi hoş geldin. İyi misiniz? Nasılsınız? İyiyiz abi sen nasılsın? İyi reis çok şükür sen nasılsın? İyiyiz Allah'a şükür lobilere girip UC'ye dağıtıyorum ama ikinizin RP'si var sadece Semih'in yok. O yüzden Semih'e bir soru sorup Kazanırsa vereceğim, kazanmazsa çıkacağım kanka. Başkan kendimi ayrılmıyor, Soru mu soracağım bir de? <laughs> Hayır, oyunla ilgili soru soracağım. Kişisel de sormayacağım. atıyorum mesela en çok mermi alan silah M249. Bunun gibi hani basit. Dur bakalım başkan. Tamamdır, evet. soruyorum. Bir kendi haritasına özel silah 5 saniye. Bir kendi? Evet. 1.367 Doğru, doğru bravo. 5 saniye geçti 6 saniye 6 saniye falan oldu ama sorun değil ben sana gönderiyorum sen de kendine Royal Pass'i Abi yayında e, mısın? Yok yayında değilim videodayım müsaade ederseniz de videoyu atalım. Okey müsaade ediyoruz. Geldi i̇yi, mi UCSM'i? Teşekkür ettim Teşekkür diyorum ediyorum. eyvallah Sağ ol. Rica ederim ben kaçıyorum kendinize değil iyi bakın de. iyi oyunlar. Evet kaldığımız yerden devam ki... Oh my oha. My oha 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 geldi. Kankii. Oh my god, oh my god, oh my god. <laughs> Aleyküm selam hoş geldin. Nasılsınız? İyi. Sesin Ses al kardeşim. Size sorular yönelteceğim. Sadece bir tane kazanırsanız 660 uca göndereceğim Royal Pass'i olmayanlara. Tamam. Çin yüzünde Royal Pass yok. Tamamdır o zaman. Hazır mısınız arkadaşlar? En sağdan başlayıp sola doğru evet. soracağım. Bir... Tamamdır. Tamam. Beni en çok hanginiz tanıyor içinizde? Abi ne sana? Tamam öyle misin ben bana? Değilim. Tamam bak şimdi o zaman kime sorayım? Burak sana soruyorum o zaman hazır mısın? Tamam hazırım. Benim bak 5 saniye sürem var soruyorum. Tamam. Benim bu zamana kadar en çok aldığım kilisayım. 42 miydi? <laughs> 42 miydi yanlış mı? Hayır yanlış. 45 Aa kim dedi 45 diye? Ben. <laughs> İsa değil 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 dedi İsa biç İsa. İsa sen misin? Profonlar falan karışıp duruyor. Tamam ben İsa'ya gönderiyorum o zaman bu sorunun cevabını. İsa'ya sormadım ama içimden geldi İsa'ya gönderiyorum şimdi. Bir saniye senin sesin birazcık derinden geliyor İsa. Ne de. soru soracağım hiç merak etmeyin. Siz de bilirsiniz size de, de Royal Pass gönderin. Geldi mi? Oha şaka mı? <laughs> Kanki ünlü <laughs> diyorum 1 milyon şey... takipçisi var abonesi var diyorum sen manyak mısın? Abi canım çok seviyorum Hadi ben de sizleri çok seviyorum. Bir dakika şimdi. Bekle. Takım arkadaşlarına doğru Royal Pass kazandırmak istiyorum. Bak çok basit sorular soruyorum. Bak. En küçük harita 5 saniyen var. Livik. Doğru cevap. Direkt bildi abi. Hayırlı uğurlu olsun senin de Royal Pass'in. Oha. <laughs> Hemen ayarlıyorum. Kalpten gidiyorum şu an. <laughs> Tamamdır. Göndermiş oldum. Hayırlı olsun sana da. Bitch mezi. <laughs> Hazır mısın? Çok basit. Dünyanın <laughs> en basit sorusunu soruyorum. Hatta ben senin direkt ID'ni şu oyuncu ID kısmına <gülüyor> yazacağım. <gülüyor> Eğer bilemezsen çok üzücü olur. Hatta bak buraya da yapıştırıyorum kodu. Direkt OK tuşuna basıp göndereceğim. Hazır mısın soruya? Eee <laughs> Şu anki 660 UC fiyatı. Aha, abla bir bilemez, Düşünüyor. 90 lira. <laughs> Değil, yanlış cevap. <laughs> ya. Tamam, ben, tamam daha basit soru soruyorum, tamam mı? Buna bir saniye, şey iki saniye süre vereceğim buna. Asla bilemeyeceğim, evet ver. Panok haritasına özgü silah, iki tanesinden bir tanesi. Geçti. <laughs> Nasıl biliyormusun? <laughs> ya. Maalesef <laughs> işte, bu, ID'yi o kadar da yazdıydım. Bak sol üst tarafta bekliyordu ya. Ya, ama hemen, o ama mu? E ya 2 saniye dedik şimdi Diğerlerine avantaj vermedik sana verdik Sana ama 2 saniye bir süre tanıyalım dedik Yapacak bir şey yok o zaman Ama ben kızım ya hemen heyecanlanıyorum Bu ne ya ben bu kadar cinsiyetçi <laughs> ayrımı kaldıramam Arkadaşım yani olmaz Bir şans daha tanısan be abi <laughs> Olsan abi Allah'ın aşkına Abi Allah bu videoda <laughs> Yorumların altında Kız olduğu için 3 tane şans tanıdığını görmek istemiyorum Görürsem banlarım arkadaşlar size Hadi bakalım tamam Söylüyorum. Buna da 2 saniye süre veriyorum. Bak. 2 saniye. Çok değil. Hazır mısın? En çok mermi alan silah. M4'den. Yanlış cevabım 249 Tamam. dördüncü şans. Şaka şaka artık. 4. şans. <laughs> Maalesef bilemedin. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler olsun. Hadi ol görüşürüz. Abi. Hadi bay bay. <laughs> M416 dedi ya. Oğlum sol tarafta ID de kaldıydı öyle. Allah ım. tüh düzenle. Yapacak esil artık yapacak bir şey. Kazanamadı. Bak görüyor musun? Başkasına nasip olacakmış artık. Yapacak bir şey yok. Hemen cicik bakalım böyle 3 kişilik lobi. Selamun aleyküm. Epey olmayan var mı? Aa Chen var. Tamam. Aleyküm, selam. Nasılsınız? Sağ İyiyiz ne yapalım? Herhalde senin de RP vardı. Evet var. Şimdi ben Chen sana Royal Pass kazandırabilirim. Yarışmaya katılmak ister misin? Kazım. Sana soru soracağım oyunla alakalı. Bilirsen 660 ucaya gönderiyorum bu kadar. Şey bir şartla. Heh, bir şartla. evet deniyoruz. Yanlış bilirsem koymayacaksın. <laughs> bu nasıl bir şey? O zaman ben çıkıyorum komple yani. Ben şu an boşuna niye soru sorayım yani? Soru elimdeki soruyu niye harcayayım o zaman? Ben niye kendimi rezil edeyim? Yani rezillik mi olur artık hani aaa aaa bilemedi falan. Ama sorduğun soruya da bağlı şimdi ben senin ne soracağını bilmiyorum ki belki bana çok kötü kendi bir şey soracak. Yok, kendi, kendi hakkımda söyleyecek herhalde. ben kendi hakkımda soru sormayacağım. 5 saniye süren var. Tamam hadi sor. Sanok haritasına özgü silah iki tanesinden bir tanesi. QBZ B, Z, -B -U. İkisini de bildi doğru cevaptı ve kazanmış oldu. Çok basit <laughs> soru değil miydi sence de? Evet. evet gerilim yaratmaya hiç gerek yokmuş bence de. Aynen öyle. Tamamdır ben hemen. Tebrik <laughs> <laughs> ediyoruz. Çok gerildi bu arada ya. Bilmezsen koymayacaksın falan. Tamamdır ben hemen gönderiyorum bu ucayı. Binlerce kişi izleyecek ya. Ee, Yapacak yani bir, bir şey yok. Yani sonuçta. Yapacak bir yani şimdi bedavada UC kazanmış oldu. Teşekkür ederim. Hadi yine iyisin bak gecenin. Hadi kaptın. Hadi kaptın. Hadi ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar arkadaşlar. Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Bay bay. Tamamdır. UC'lerimizi pıtır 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 dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmından Discord linkine tıklayıp Discord sunucumuza katılın arkadaşlar. 40 bin kişi olacak Discord sunucumuz ve sohbet odalarında konuşup tanışabiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki açıklama linkinden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Selamünaleyküm. Arkadaş. Nasılsınız? İyi. Soru soracağım oyun hakkında. Bilirseniz 660 UC'ye gönderiyorum. Royal Pass alabiliyorsunuz. Nasıl video? Güzel video beğendim. Beğendin mi? Tamam o zaman. Hemen size soruyu yapıştırıyorum. Böyle ya, kaç kişide de RP var? Hüda Nur sende var mı? Bakalım. Yok. Bu Bilmiyorum. sezon yok. İki olmayan arkadaşa bakalım. Aa onun var. Tamam o zaman Züleyha ile Üda Nur'a soruyorum. Tamamdır. Hazır mısınız? Çok basit sorular soruyorum. Hemen yapıştırıyorsunuz cevabı ve UC'yi kapmış oluyor. Hüdanur sana geliyor soru. 5 saniye süren var. En çok mermi alan silah. 5 saniye. DP. M249. M249 doğru cevaptı. Tamam ben hemen sana UC'yi yapıştırıyorum. Hüdanur. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür, Teşekkür ederim. E, diğer arkadaşın Züleyha yanında mı? Ya da kardeşim mi? Evet. Yanımda. Tamam bir Züleyha soruyu sana da soruyorum. Hazır mısın? Evet. Sa evet hazırım. Tanok haritasına özgü silah. iki tanesinden bir tanesi. Kübeze. beze Doğru cevaptı. Sana da yapıştırıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler abi. Şöyle bir dakika hemen gönderelim. Hemen şunu girelim. ID'ni de giriyorum hızlı bir şekilde. abi, abi ben Züleyha bana popülerlik katar mısın? Popülerlik. Bedava da olabilir. Popülerlik yapıştıramıyorum. Kusura bakma maalesef. Peki abi. Elimizde çok kalmadı çünkü ama tavuk bir tane tavuk gönderebilirim herhalde şey, ücretsiz olarak. E, bedava atsan da olabilir. Bedava atsan da olur. Tamamdır. Ben hepiniz o zaman bedava gönderiyorum birer tane. Bum, gönder. Ücretsiz. Bum, gönder. Ücretsiz. Kardeşim sana da gönderiyorum. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum. Şimdi 3'e 4 girdim. Ok. Selamünaleyküm. Öyle selam. Biraderim hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız? İyilik vallahi seni sormalı sen nasılsın? İyi vallahi şükür yaptığım bir şey yok takılıyorum kendi çok. adam uçak atmış ne? Yayında mısın? yok mısın? yayında değilim ya böyle video hazırlıyordum. <laughs> RPS olmayanlara RP durup UC gönderme zımbırtısı yapıyordum. Fakat hepinizin RP'si varmış. Selam verip çıkayım dedim. <gülüyor> soruları <gülüyor> e. soruları alabilir miyiz? <laughs> Dünyanın en soruları basit olurdu. soruları. Bir şey istemiyoruz. Bak bak hepinize soracağım hepiniz bak. bileceksiniz yani gördüğüm kadarıyla bak en çok mermi alan silah en küçük harita bir kendi haritasına özel silah Tanok haritasına özgü silahlar o zamana kadar aldığım en yüksek kill bunun gibi bu tarzda sorular soruyorum ben herkes rp alsın diye amacım yani hmm. Hmm. keşke ya az önce gelseydim be kardeşim ya. şimdi Ufak mi satar aldınız? gel sonra şimdi... da herfasın. ben açtım çocuğa ben da Allah alsın da sen Vallahi sen çok daha mutlu olurdu biliyor musun? Vallahi. Vallahi. Bir... Vallahi en son çok lobide görenlere olabilir, Eyvallah takım daveti gönderdiğinizde giriyordum da o zaman denk gelmemiş yapacak bir şey yok sağlık olsun. Yo yo açtık çocuğun sıkıntı yok da senden alsın çok çok daha mutlu olurum. Eyvallah eyvallah düşünceli düşünceli bir arkadaşımızı sevdim. Eyvallah eyvallah. Olayım, Kendinize iyi bakın iyi oyunlar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Teşekkürler görüşmek üzere. Bay. Oğlum çok nezih bir ortam vardı bu arada orada. Gayet güzel hoşuma gitti. Tamam biz takım çağrısı gönderelim bir dakika. En düşük kademe hiçbiri mikrofon hiçbiri aranıyor hiçbiri Şunlara şey yapalım çağrı kanalına gönderelim Bakalım Selamünaleyküm Abi sen gerçek misin? Gerçeğim Oğlum çıldırıcı lan gerçek toç Abi hakikaten sen misin? Allah'a <laughs> benim ekmek musaf çarpsın ben. Oğlum vallahi gerçek toç lan <laughs> Abi inanamıyorum şu an Görüntü Aga dur ezi salıyor Aaaa Aga Darwin senin RP'm varmış, ben şu anda YouTube'a video çekiyorum. Bu iki arkadaşımızın RP'si yok, size çok basit soru soracağım. Eğer bilirseniz Royal Pass göndereceğim. Hazır mısınız? Hazırım abi. Evet. evet. Maskara, ses ver. Efendim abi. Tamamdır. Evet. Şimdi sana çok basit soru soruyorum bak. Bilmenin olasılığı 999.9 Beni çok sıkı takip ediyor musun? Ona göre soru soracağım. Çok takip ediyorum abi. Çok takip ediyorsun beni, tamam. Hazır tamam mısın? O zaman yapıştırıyorum evet. soruyu. Yapıştır abi. Bu zaman 5 saniye sürem var. Bu zamana kadar en çok aldığım kill sayısı. Benim kill rekorum. 46. 46 abi. 46 değildi 45'ti değil. maalesef bilemedin. Aga. Aga be. Gitti. Gitti şans. <laughs> Efendim. Doç, doç, kardeşim başarılarının devamını diliyorum. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. sıra tepik izliyorum videoları. Çok çok beğeniyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek tamam. üzere inşallah. Ama bir dakika. Sana da soru sormak istiyorum. Bekir, bak senin de rapen yok. Buyur. Sen de 9. sezon Fatih'sin Yani bu oyunu oynayan bilsin. Hemen yapıştırıyorum sana da soru. hazır mısın? Dinliyorum efendim. Ee, en çok mermi alan silah 5 saniye. <laughs> Ben çok mermi alan. M249 drop'tan evet. çıkan var ya. Evet, doğru cevaptı. Sana RP'yi yapıştırıyorum. Şöyle göndereyim ama. Ama çok basit bir soruydu ya. Evet. Diğer haksızlık arkadaş haksızlık olmadı ama Yok, çok ama saniye süresi vardı. Ama saniye süresi <laughs> vardı. Saniyeye girdim ben burada, öyle mi <laughs> Hem de diğer arkadaş dedi ki, çok sıkıntı takip ediyorum dedi. Ki rekorunu bilemedi. Onda da yapabileceğimiz bir, bir şey yok. Bir kere daha sorar ya? Bir tane daha mı sorayım? Tamam, ben sana <laughs> bir, tane <gülüyor> daha <gülüyor> daha <sonra. gülüyor> bir tane daha, <laughs> daha sorayım. Ama gerçekten bak. Tamamdır, dur soruyorum. Ben aksiyon uçan gönderdim kardeşim sana hayırlı uğurlu olsun hayranı gör. Çok teşekkür ederim çok teşekkür ederim başarılarının devamını diliyorum. Rica ederim çok teşekkür ederim iyi dileklerin için kendine çok iyi bak. Sağ olun teşekkürler görüşmek üzere. Görüşürüz. Şimdi. Evet abi dinliyorum. 5 saniye süren var soruyorum. Evet abi. En küçük harita. Bivik. Bivik doğru cevaptı gönderiyorum kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Evet. Abi hakikaten gönderiyor musun? Emülatör kim ya? Hakikaten şey, gönderiyorum. Abi çok teşekkür ederim ya. Rica ederim. derim. <laughs> <laughs> Kaos Doş var burada. <laughs> Aynen. Ne abi abi canım? şu an kardeşim, video yoksa, yoksa YouTube'da mı canlı yayındasın? Şu an hiçbir yerde canlı yayında değilim. Video hazırlıyorum. Abi çok teşekkür ederim Rica ya. Ederim. Ya, i̇yi ki varsın. Rica ederim. Ne demek? Kendine çok iyi bak kardeşim benim. Hadi hayırlı uğurlu olsun sana da. Abi çok iyi ya. Görüşürüz abi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar ben de çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. En büyük abonem <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olarak ayrıyetten de videomuza like atmadıysanız eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerimin karşılığını almak için sadece bir like atmanız yeterli oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.